Yeşim Hanım hoş geldiniz.
İyi günler.
Şimdi size merak ettiğim birkaç şeyi soracağım. Onlardan bir tanesi de son dönemlerde çok rastladığım, özellikle arkadaş çevremde herkesin bir startup, küçük ajans kurma, şirket kurma düşüncesi.
Evet.
Ama burada da ekip oluştururken kimi tanıdığını alıyor, kimi akrabasını alıyor.
Evet.
Sizce hangisi doğru burada? Ekip nasıl oluşturulmalı?
Deneme yanılmayla oluşturulabilir tabii ama yanıldığında bu sefer zorluklarla karşılaşılır. Onun için benim önerim önce yapılacak işle ilgili karar vermek. O karar da zaten hepsi aynı yöne bakıyorsa, yani aynı vizyondalarsa ve birlikte olacaklarsa ondan sonra Türkiye'de iki şekilde şirketler ayrılır. Ya çok başarılı olunca ya çok başarısız olunca. Ama neden bu başarı ve başarısızlığa bu kadar tepki veririz diye sorduğumda anlıyorum ki bu bir nedeni kişilikler ve kişilerin verdiği, işe verdiği önem, değer. Bir diğeri kişilerin öz değerleri, yani kim? O insanı tanımlarken biz hangi değerleri olduğunu biliyor muyuz? Onun için benim tavsiyem bu arkadaşlar işbirliği yapmadan önce kendilerini çok iyi tanısınlar ve birbirlerini çok iyi tanısınlar. Tanımak için de benim önerdiğim yine bir takım psikolojik testler, bir psikologla birlikte yapılabilir, bir psikiyatristle birlikte yapılabilir, bir öğretim üyesiyle, koçla çalışılabilir. Ama önemli olan kendini ve değerlerini bilmesi, diğerini tanıması ve aynı yolda giderken karşılaşacakları zorluklar sırasında nasıl cevap vereceğini birbirinin ve bununla nasıl mutlu olacaklarını keşfetmeleri lazım. Benim için en önemli konu budur. Onun için tanısınlar, tanışsınlar diyorum.
Peki yöneticiler bir işe atıldığında işin ne kadar kısmını kendi yapmalı, ne kadarını ekibine devretmeli?
Vallahi bunda da değişik görüşler var ama benim kendi şahsi görüşüm şu ki yönetici hep hands-on olmalı. Yani elleri işin üstünde olmalı. Çünkü o paşa türü, yani eski Osmanlı'dan kalan paşa türü, hiçbir şeye karışmam, ben sadece yönetirim işleri, maalesef çok kısa zamanda tökezliyor ve yok oluyor. Ama yönetim kurulu üyesi olup hiç işe gelmiyorum, ayda bir kere bana hesap verin, başka bir kendi yerime yönetici atayım diyorsa o da iyi bir model olabilir.
Peki siz yeni liderlikte değerlerin önemli olduğunu düşünüyorsunuz. Peki neden önemli?
Evet, değerler bizim kim olduğumuzu belirliyor. Düşünsenize, evinizde anneniz, babanız sizi mesela hep erken kalkmaya alıştırır, çalışkan olmaya alıştırır, saygı göstermeye, tatlı dilli olmaya, nezakete, şefkate, sevgi diline, başarmaya, böyle farklı değerler vardır. Ve sizde olan bir değer Diğer kişi de yoksa siz onunla büyümediğiniz için yolda giderken maalesef tatsızlıklar çıkabilir. O zaman hadi birlikte yemek yiyelim, bir yere gidelim, bir seyahate gidelim de maalesef aynı değerlerle yola çıkmadığınız için daha sonra bunların rahatsızlığını yaşayabilirsiniz. Başarı için olmazsa olmaz değerlerini tanımak. Yani ben kimim? Benim değerlerimle, kişiliğimle, yanımda iş yaptığım arkadaşlarım kim? Onların değerlerine böylece birlikte el ele daha büyük başarılara gidebiliriz.
Yeşim Hanım, kaç yıldır yöneticilerle çalışıyorsunuz?
25 yılı geçti.
25 yılı geçkin. Peki şunu soracağım. 25 yıldır yönetici olan birini düşünelim ve şu an itibariyle yeni başlamış 1-2 yıllık yönetici olan birini düşünelim. Fark var mı aralarında sizce?
Çok fark var. Çok iyi bir soru gerçekten. <laughs> Çok çok fark var.
Ne gibi farklar görüyorsunuz?
Şimdi yeni yöneticiler biraz daha hızlı karar veriyor, hızlı adım atıyor ve yeniliklere çok çabuk adapte oluyor. Deneyimli yöneticiler ise 2 kere, 3 kere düşünüyor. Biz bunu daha önce yapmış mıydık? Dünyanın başka yerinde nasıl yapılıyor? Burada nasıl yapmalıyız? Biraz daha etraflıca düşünüyor. Onun için aslında yeni yöneticinin hızlı kararıyla ama çok derin olmayan kararıyla deneyimli yöneticinin daha etraflı bakıp derin kararı birleştiğinde ideal bir işbirliği oluyor. İkisi el ele harika takım oluyorlar.
Peki yeni yönetici olmuş kişilere ne tavsiye edersiniz?
Yeni yöneticiye tavsiyem biraz eski yöneticilerin nasıl olduğunu anlayacağı kitaplar okuması, filmler izlemesi ve o bulundukları şirketteki diğer insanlara sorarak algısını geliştirmesi. Sadece kendi kendine çalışmasın, gitsin kahve içsin, yemeğe çıksın, diğerlerinden de bu konuda bilgiler alsın.
Peki çok teşekkür ediyoruz güzel sohbetiniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.